Ve tüm köftelerimizi bu şekilde hazırladık. Biz şimdi bu köftelerimizi yine buzdolabına alıyoruz biraz daha dinlenmesi için. Şu görüntünün güzelliğine bakar mısınız? Hemen diğer ekmeğimizi de aynı şekilde yapıyoruz. Her yeri yağlanacak şekilde tabiri caizse harmanlıyoruz ki her tarafı tereyağla buluşabilsin. Vallahi bence efsane bir tabak oldu. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün de size bomba gibi bir köfte tarifi yapacağız. Şimdi kanalımı takip edenler bilir. Ben daha öncesinde Sakarya'nın o meşhur köftesini yapmıştım. Islama köftesini. Yine Tire'nin meşhur köftesini yapmıştım. Bugün de sizlerle beraber Ödemiş'in o çok sevilen köftesini deneyeceğiz. Şimdi eğer hazırsanız hep beraber önce malzemelerimize bakalım, sonra da yapımına başlayalım. Ödemiş köftemizin malzemeleri bu şekilde. Ben 2 kilo kadar dana kol ve dana kaburgadan bu şekilde bir kıyma hazırlattım. Yine böyle domates ve biber kullanıyoruz. Bunu istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. 2 adet soğan kullanacağız ama bunları rendeleyip kullanacağız. Ve bence bu köftenin en büyük sürprizi irmik. İrmiği de köftemizin tutuculuğunu arttırmak için kullanıyoruz. Yine daha önce Tire köftede de olduğu gibi bolca tereyağı kullanacağız. Bir miktar sıvı yağ kullanacağız. Bu şekilde tuz, karabiber ve toz biberden oluşan baharatlar kullanacağız. Ve tabii ki bu köftemizin olmazsa olmazlarından biri de ekmek. Köftemizi ekmek arasında veya yağlamış olduğumuz ekmeklerin üzerinde servis edeceğiz. Şimdi dilerseniz hep beraber önce köftemizi yoğurarak başlayalım. Sonrasında köftemizi en az bir saat, hatta mümkünse bir gün boyunca bekleteceğiz. Ondan sonra da diğer işlemlerimize devam edeceğiz. Şimdi hazırsanız ben köftemizi yoğurmakla, hazırlamakla başlıyorum. Öncelikle soğanlarımızı rendeliyoruz. Soğanlarımızı bu şekilde rendeledik. Şimdi birazdan bu soğanlarımızı da köftemizin harcına katacağız. Ve şimdi köftemizle soğanı buluşturuyoruz. Soğanımızı ekledik. Hemen tuzumuzu ekliyoruz. Tuzla ben 3 tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. 2 tatlı kaşığı kadar karabiber ekliyorum. Ve 3 tatlı kaşığı kadar da toz biber ekliyorum. Bunu dilerseniz acı veya tatlı hangisini seviyorsanız onu kullanabilirsiniz. Ve tabii ki olmazsa olmazımız irmiğimizi ekliyoruz.
Karışımı böyle daha derin bir kaba alıyorum ve orada devam edeceğim. Hepsi iyice pekişene kadar yaklaşık 5 dakika kadar yoğurmaya devam ediyoruz. Şöyle mutlaka ara ara ters düz edin ki altta kalanlar iyice pekişsin. Bu arada yaptığım köfteleri sayarken şaşa kaldım köfteyi de unutmuşum. O da çok ama çok güzel bir köfte. Mutlaka evde yapıp deneyin derim. Tarifi YouTube sayfamda mevcut. Göreceğiniz üzere köftemizi güzelce yoğurduk. Şimdi bu şekilde streç filmle kaplayıp hemen buzdolabına alıyoruz. Hazırladığımız köfte harcı yaklaşık bir saat kadar da buzdolabında dinlendi. Ve şimdi köftelerimizi hazırlamaya başlıyoruz. Şimdi öncelikle böyle ceviz büyüklüğünde avucumuzu alıyoruz. Avucumuzda böyle bir havasını alıyoruz. Ve ondan sonra yuvarlamaya başlıyoruz. Elimizde bu hale getirdikten sonra hemen buraya alıyoruz. Ve önce tek elimizde, sonra da çift elimizde bu şekilde gezdiriyoruz. Ve hemen uçlarını düzeltiyoruz. Sonrasında da tabağımıza alıyoruz. Ve tüm köftelerimizi bu şekilde hazırladık. Biz şimdi bu köftelerimizi yine buzdolabına alıyoruz biraz daha dinlenmesi için. Ve şimdi domateslerimizi de hazırlıyoruz. Onları da bu şekilde çok ince olmayacak biçimde böyle hazırlıyoruz. Ve hemen ekmeklerimizi de kesiyoruz. Ben domates ve biberlerimi böyle bir döküm tavada pişirmek istiyorum. Dilerseniz tavada da pişirebilirsiniz. Burada da tavamın dibine hafifçe yağlıyorum. Ve burada da köftelerimi pişireceğim. Şöyle tavamızın her yerine yayıyoruz. Ve hafif ısındıktan sonra köftelerimizi yapmaya başlayacağız. Ve hemen buraya köftelerimizi bırakmaya başlıyoruz.
Köftelerimiz pişmeye başladı ve hemen çevirmeye başlıyoruz. Bu aşamada kısık ateşte gitmekte fayda var. Ve pişen köfteleri hemen tabağımıza alıyoruz. Şöyle şöyle yakından da göstereyim. Gayet güzel pişmişler. Ve hemen yeni köftelerimizi alıyoruz. Yine onları da güzelce diziyoruz. Ben bu arada bir tadına da baktım. Gerçekten harika, efsane bir lezzet olmuş. Bir de bunların tereyağla ve ekmekle buluştuğunu düşünürsek gerçekten çok harika bir lezzet olacak. Ve bu köftelerimiz de pişti. Şimdi o köftelerimizi de alıyoruz. Vallahi başka söze gerek yok. Şu görüntü yeter sanırım. Gayet güzel de piştiler. Şu görüntünün güzelliğine bakar mısınız? Artık son tur köftelerimiz de pişti. Onları da artık alıyoruz. Ve şimdi hemen ekmeklerimizi de ısıtıyoruz. Ve bir kenarda da tereyağımızı eritmeye başlıyoruz. Tereyağını bolca kullanacağız. Hem köftelerimizi tereyağda harmanlayacağız hem de ekmeklerimizi tereyağımıza banıyoruz. Ben bu şekilde bolca eritiyorum. Ve göreceğiniz üzere ekmeklerimiz de ısındı. Şimdi onları da hemen kenara alıyorum. Tereyağımız iyice köpüklenene kadar bekliyoruz. Ondan sonra ekmeklerimizi hafifçe bandıracağız. Devamında da köftelerimizi harmanlayacağız. Şimdi sıra geldi en önemli anımıza. Ekmeğimizi alıyoruz ve hafifçe bırakıyoruz. 1-2 saniye duruyor ve hemen alıyoruz.
Hemen diğer ekmeğimizi de aynı şekilde yapıyoruz. Her yeri yağlanacak şekilde ve hemen yine ekmek tahtamıza alıyoruz. Şimdi sıra geldi tereyağla köftenin buluşmasına. Köftelerimizi içine alıyoruz. Bu şekilde yeterli olacaktır. Yine burada çevirerek tabiri caizse harmanlıyoruz ki her tarafı tereyağla buluşabilsin. Ve şimdi birazdan en önemli anımıza geleceğiz. Köftelerimizi ekmeklerle buluşturacağız. Allah, şu an gelen kokuları size anlatamam. Tereyağın kokusu ayrı geliyor, köftenin kokusu ayrı geliyor. Gerçekten efsane bir ortam var burada. Ekmeğimi bu şekilde doğruyorum. Ve hemen tabağıma alıyorum. Şimdi üzerine tereyağdaki köftelerimden alıyorum. Yani bu görüntü size her şeyi anlatır sanırım. Ve şimdi de yanına domatesimizden koyuyorum. Birkaç tane de biber alıyorum. Şimdi şu kenarına da soğan salatamızdan alıyoruz. Vallahi bence efsane bir tabak oldu. Şimdi birazdan en sevdiğim zamana geliyorum. Tadım yapacağız. Şimdi sıra geldi ikinci sunumumuza. Bunda da ekmek arası yapacağız. Ben şöyle yine çapraz çapraz diziyorum. İçine yine domatesimden alıyorum. Şöyle altta incesinden almaya çalışacağım. Ve yine biber de alıyorum. Saplarını daha sonra koparacağım bunların. Ve şimdi biraz da soğanımızdan alıyoruz.
Ve tabii ki tereyağla buluşturduğumuz ekmeği üzerine basıyoruz. Şimdi ekmeğimizi yine tabağımıza alıyoruz. Ben yine sunum amaçlı şöyle kenarına soğandan koyuyorum. Yine domates ve biberden de koyuyorum. Ve şimdi afiyetle yiyeceğiz. Ve gördüğünüz üzere iki tabak hazırladık bu şekilde. Bunun içinde böyle 4 tane köfte, domates, biber ve yine yanında bu şekilde bir sunum hazırladık. Burada da gördüğünüz üzere böyle bir sunum hazırladık. Ben öncelikle köftemin bir tadına bakıyorum. Yani gerçekten çok güzel bir köfte olmuş. Ben hani içinde irmik olunca biraz şüpheliydim ama gayet güzel bir köfte olmuş. Şimdi hemen ekmeğimi de alıyorum. Vallahi içi o kadar dolu ki nasıl ısıracağım onu da bilmiyorum. Yani benim tercihim her zaman ekmek arası olur. Zaten ekmeği de tereyağına bandık. Harika bir lezzete büründü. Kesinlikle ekmek arası tercihimdir. Arkadaşlar videonun başında da söylediğim gibi daha önce işte Sakarya'nın ıslama köftesini, yine Bursa'ya has Bursa'da bir ustamızın yaptığı şaşa kaldım köfteyi yapmıştım. Geçenlerde tire köfteyi yapmıştım ve şimdi de ödemişköfte denedik. Bence gerçekten hepsi de apayrı lezzetler. Yani hepsinin adı köfte ama kendi içinde gerçekten çok güzel ayrı ayrı lezzetler. Mutlaka deneyin derim hepsinde. Bu arada kanalımıza hala abone değilsek abone olup beğeni yapmayı da unutmayalım. Seyirle kalın.